Tarifi Bende'den herkese merhabalar. Bugün sizlere tepside köstebek pasta yapacağım. Nefis, muhteşem bir lezzet. Tek başına bir kraliçe. Sadece bunu yapıp misafirlerinize ikram edebilirsiniz. Yapımına başlayalım. Bir tencerenin içine 6 dolu yemek kaşığı un, 6 dolu yemek kaşığı şekeri koyduktan sonra azar azar sütü ekleyerek karıştırıyoruz. Daha sonra ocağa pişirmek için alıyoruz. Kaynadıktan birkaç dakika sonra altını kapatıp içine vanilya ve bir yemek kaşığı margarin ya da tereyağı koyduktan sonra güzelce çırpıp soğuması için bir kabın içine alıyoruz. Üzerine streç filmle kapattıktan sonra soğumaya bırakıyoruz. Soğuma işleminden sonra bir paket krem şantiyi ekleyerek mikser yardımıyla çırpıyoruz. Ve kremamız hazır. Sıkma torbasını içine boşalttıktan sonra biraz önce çıkarttığım streç filmle sıkıca bağladıktan sonra buzdolabına koyuyorum. Kremamız dolapta dinlenirken biz de kekini yapalım o sırada. 4 yumurtaya 1 bardak şeker ekledikten sonra güzelce çırpıyoruz. Daha sonra içine 1 bardak sıvı yağ ve süt ekledikten sonra çırpmaya devam ediyoruz. Kuru malzemeleri bir kabın içine koyup süzgeç yardımıyla güzelce eliyoruz. Ve daha sonra hazırladığımız karışımın içine ekleyip bir spatula yardımıyla iyice karıştırıyoruz. Burası çok önemli. Mikser kullanmıyoruz. Dıştan içe doğru güzel bir şekilde karıştırıyoruz. Karışımımızı önceden yağlı kağıt serdiğimiz tepsimizin içine alıyoruz. Birkaç kere olduğu yere vurarak içindeki hava kabarcıklarını yok ettikten sonra 180 derece fırında yaklaşık 25-30 dakika pişiriyoruz ve fırından çıkartıyoruz. Başka bir yağlı kağıdın üzerine ters çevirip bir bıçak yardımıyla ya da benim gibi kesme aparatı yardımıyla ortadan ikiye bölüyoruz. Üste kalan kısmı güzelce elimizle ufalayıp bir kenarda bekletiyoruz.
Diğer kısmı ben kesme tahtası kullandım. Ters çevirip tekrardan tepsinin içine yerleştiriyoruz. O sırada 2 tane büyük boy muzu güzelce dilimledikten sonra kremamızı döktüğümüz kekin üzerine diziyoruz. Muzları dizdikten sonra tekrar üzerine krema döktükten sonra spatula ile düzeltiyoruz. Biraz aşamalı ama inanın bana kesinlikle değecek bir pasta. Daha sonra kenarda ufaladığımız kek parçalarını üzerine güzelce kapatıyoruz ve dolapta dinlendiriyoruz. Ben bir gece beklettim. Bir gece buzdolabında dinlendirdim. Ertesi gün dilimlere ayırdım. Böyle yaptığımız zaman muz tamamen bütün aromasını pastanın içine bırakıyor. Ve üzerine kalan kremamdan her dilimin üzerine bir parça gelecek şekilde süsledim. Dilerseniz başka şeylerle de süsleyebilirsiniz. Dokusu, lezzeti muhteşem. Şu kıvama bakar mısınız? Gerçekten yapmanıza değecek bir lezzet. Mutlaka tavsiye ediyorum. Kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize afiyet olsun.